2, 3, 4 ve 5. Evet, ikinci fıstığımızı da yaptık. Şimdi azaltacağız. Bir zincir çektim. Bir tane boşluğumuzu atladım. Diğer boşluğumuzu, bu boşluğumuzu atlayalım. Diğer boşluğumuza gelelim. Buraya da 5 tane ikili trabzanımızı yapalım. 2, 3, 4, 5. İlk trabzanımızı yaptık. Şimdi sıradaki boşluğumuza gelelim. İkinci trabzanımızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bu sırada da dördüncü fıstığımızı tamamladık. Azaltma yapacağımız için bir zincir çektik. Bu boşluğu atladık. Sıradaki fıstığımızın tepesine batarak kaydırma yaptık. Şimdi son sıramızdayız. Burada da bir fıstıktan sonra eksiltme yapacağımız için son sırada fıstıklarımız karşılıklı geliyor. Evet, boşluğa geçmek için bir kaydırma yaptım. İki zincirimi çektim. Boşluğa 5 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Evet. 2, 3, 4 tane oldu zincirimizle beraber. 5, 5. Fıstığımızı oluşturalım. Bir zincir çekelim. Eksiltme yaptığımız için şurayı boş bırakıp hemen karşıdaki boşluğumuzun içine 5 tane ikili trabzan yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzanımızı yaptık ve fıstığımızı oluşturalım. Evet, son fıstığımızı da yaptık. Şimdi bunları karşılıklı birleştirelim. Kaydırma yöntemiyle bir zincirimizi çekelim ve ipimizi keselim. Burada kalan ipimizi tığımızla içeriye alıp saklayalım. Evet, ipimizi de sapladık. Sakladık. Şimdi minik sapımızı yapalım. Çileğimizin sapını yapalım. Sapımızı şuradan yapacağımız için ipimizi de buradan çekelim. Bir zincir. İpimizin sağlam olması için bir kez daha ipimizi çektik, kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Hemen karşı tarafa boşluktan girdim. Şöyle girdim. Tamamdır. Çıkardım. Birleştirdim. Sağlam olması için tekrardan birleştirdim. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Evet, sapımız da oldu. Anahtarımızı bu sapa geçireceğiz. İplerimizi de saklayalım. Tığımızı da içeriye çekelim. Bunu da saklayalım. Evet, çileğimiz bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.